Evet, hala buradaysanız umut var. Devam edelim. Şimdi atadan kalan formülü elde ettik ya. Bu burada dursun. Şimdi bunu bir yazalım. Atadan kalan formülümüz. Unutmayın, atadan kalan bilgileri satamadığımız için güzel, hep kalıcı oluyorlar. Eğer atadan bize yer, ev kalmış olsaydı satıp yerdik arkadaşlar. Şimdi atadan kalan formülümüz neydi? Toplamayı veriyordu. Yani e, orta çarpı kaç adetti? Bakın ben bunu kaç kere yazıyorum. Siz de yazın. Ortayı bulmak için ne yapıyorduk? Son terimle ilk terimimizi topluyorduk. Bölü iki diyorduk. Şöyle parantezi alalım. Sonra çarpı bu ortayı verdi bize. Kaç taneyi nasıl buluyorduk? Yine son terimden ilk terimi çıkartıyorduk. Bölü artış miktarı artı bir. Tamam. Şimdi biraz daha ilerleyeceğiz. Şimdi birden başladık. Hep dokuza kadar olan sayıları yaptık ya. İşte bir artı iki artı nokta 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 artı dokuza kadar olan sayıları yaptık. Ve bunun toplamı zaten kırk beş olarak biliyoruz. Şu anda bunun arkadaşlar algoritmasını aslında elde ettik. Şu atadan kalan formül aslında bir algoritma. Bunu elde ettik. Şimdi bunu formülize edeceğiz. Yani diyeceğiz ki bizim sayılarımız hep dokuza kadar değil. Burada birçok farklı sayı yazılabilir. İşte bize diyeceğiz ki tamam. Bunun yerine biz n yazalım. Tamam mı? bir artı iki artı üç artı nokta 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 artı n yazıyorum bunun yerine. İşte burada n nedir diye sorduğunuz zaman siz ne istiyorsanız o ki e, bu devamına bakarsanız bu bir tam sayı. E, buradaki n'in kullanılma mantığı aslında işte doğal sayılardan işte devam eden bir sayı olarak kullanılıyor. Bazen de negatif sayı olarak da kullanılabilir ama gerçek yeri n sayısı oradan geliyor. Bir de yazımı da kolay. Ondan dolayı da çok kullanılıyor. Şimdi biz n'e kadar diyeceğiz. Yani n ne? Bu n'i kutu olarak düşünün arkadaşlar. Eğer bunun içerisinde siz derseniz ki n eşittir dokuz derseniz n ne olacak? dokuz olacak. N'i silip yerine dokuz yazacaksınız. Şimdi böyle olunca formülü elde ediyorsunuz artık. Biraz formülümüzü geliştiriyoruz. Ama formülü geliştirdiğimiz zaman kayıplarımız da olacak. Şunu dokuz değil artık n yazabilirim. Şimdi bu n'i buradaki formülle e, elde etmeye çalışacağım. Yani ata formülü bunun üzerine uygulayacağım. Neydi ata formülümüz? Son terimle ilk terimi toplamak. Şu şekilde.
Güzel yazalım şunu. Sizden güzel yazmanızı istiyorum. Ben yazmıyorum. Ayıp olur. Son terimle ilk terimi toplayacağım. Bölü iki yapacağım. Sonra bu bana tabii neyi veriyor? Ortayı veriyor. Son terimden ilk terimi çıkartacağım. Böyle artış miktarı diyeceğim ve çıkartırken kaybettiğim biri kendim eklemiş olacağım. Şimdi bakın burada son terim ne arkadaşlar? N. Demek ki n artı bir bölü iki yazacaksınız buraya. İlk terimde bir ya. Şöyle bakın. Son terim n. Peki artı buraya yazacağız. Son terim nedir? N. İlk terim nedir? bir. Artış miktarı nedir? bir. Artı bir. Şurada biraz beklersiniz ya da videoyu durdurursunuz. Tabii yeni başlayanlar için. Niye n yazdık? E, az önce dokuz yazmıştık. Şimdi daha da formülize etmeye çalışıyoruz. Peki burada yapacak bir şeyimiz yok. Hemen şurada bakalım. Şu bölü birim bir anlamı yok dikkat ederseniz. Şuradaki bölü birimin anlamı yok. Bunu hemen şöyle yanda bilmeyenler için en azından n eksi bir bölü bir n eksi bir yapar zaten. Şuradaki artı biri ekliyorum şu anda buna. Dikkat edin artı bir eksi bir sıfıra doğru bizi götürdü. Elimizde sadece bir n kaldı. Yani şurada n artı bir bölü n iki, daha doğrusu n artı bir bölü iki. Şurada çarpı olacak arkadaşlar. Şunu düzeltelim. Siz zaten videoyu izlerken yakalamışsınızdır. Şurada çarpı olacak. Çarpı buradan da n elde ettik. Tamam mı? Bunu parantez içerisinde yazmamızda büyük fayda var. Bunu da şöyle yazıyorsunuz normalde. N çarpı n artı bir çarpı n artı bir çarpı bölü iki çarpı n şeklinde ya. Bu n'i başa alıyorsunuz. N çarpı parantez içerisinde n artı bir bölü iki. Bu paydasında bir yazdığı için ki bu işlemleri daha sonra yapacağımız için burada birazcık en azından yeni başlayanları korkutmamak adına böyle uzun uzun yazıyorum. Alttaki alttakiyle çarpılır, üstteki üsttekiyle çarpılır. Sonuçta ne olur burası? N çarpı n artı bir bölü iki yazılır. Matematik bir de kısa yazma sanatı olduğu için şu çarpı kullanılmaz. N nokta da kullanabilirsiniz. Bakın n artı bir bölü iki. Yok ben nokta kullanmak istemiyorum derseniz de n, n artı bir bölü iki. Bunları özellikle böyle yazıyorum ki sırf bunlardan e, algılayamayan arkadaşlarım var. Çünkü onlarca öğrenci çalıştırdığımda bu e, yazımı, yani bunun dil bilgisini bilmedikleri için bunda zorlanan arkadaşlar var. Aslında bunun böyle olduğunu görsünler diye. Peki biz ne elde ettik? Şimdi ona bir bakalım. Biz aslında arkadaşlar şimdi hızlıca yazdığım zaman siz daha iyi anlayacaksınız. Birden başlayıp Efendim n'e kadar gelen, yani n'e kadar gelen sayılarla ilgili bir algoritma yaptık. Bizim atadan kalan algoritmamız neydi? Orta çarpı kaç adetti? Biz burada yerine koyduk bu bilgileri. Yani ortayı nasıl buluyorduk? Son terimle ilk terimi toplayıp ikiye bölüyorduk. Bakın biraz daha hızlandım yazarken. Yine son terimden ilk terimi çıkartıp artış miktarına bölüp artı bir kaybettiğimi geri getiriyordum. Burada da son terim yerinde n artı bir bölü iki yazdı. Çarpı yine son terim n, ilk terim bir, artış miktarı bir, artı bir. Bunu yukarıda ayrıntılı çözümledik ve sonuçta n çarpı n artı bir bölü iki olarak elde ettik. Aslında bizim formülümüz buymuş. Tamam mı? Bunu çok kullanırlar. Ama bu formülü şöyle söyleyeyim. Ee, normalde öğretmenlerimiz sadece bu formülü verip geçerler arkadaşlar. E, çünkü hani konunun üzerinde çok durmazlar. Benim de en çok üzerinde durduğum konudur bu. Çünkü devamında sıkıntılarınızın nedenini biliyorum. Şimdi bunu isterseniz uygulayalım. Şu ana kadar öğrendiğimiz ne vardı? bir artı iki artı üç artı nokta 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 artı dokuz vardı. Bununla bir uygulayalım. Önce atadan kalan formülü uygulayalım. Neydi o da? Orta çarpı kaç adet? Bunu uyguluyorum. Ortada ne vardı burada? Nasıl buluyorduk ortayı? Son terimle ilk terimi toplayıp ikiye bölüyorduk. Sonra çarpı kaç adedi nasıl buluyorduk? Son terimden ilk terimi çıkartıp artış miktarına bölüp kaybettiğimiz o bir tane sayıyı ekliyorduk. Peki burası ne yapacak? dokuz artı bir bölü ikiden beş çarpı, bakın dokuz eksi bir sekiz bölü bir sekiz artı bir de dokuz yapacak ve sonuç ne çıkacak? kırk beş. Şimdi formülümüzü uygulayalım buna. Bakın burada bir artı iki artı üç artı nokta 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 artı dokuz verilmiş. Bizim formülümüz de bu. N çarpı n artı bir bölü iki. Peki n yerinde ne yazıyor? Dikkatli bakacak olursanız formülü uygularken n koyduğumuz yerde dokuz yazıyor. Demek ki n gördüğümüz yerine yazacağız biz. dokuz yazacağız. Yazıyoruz. dokuz çarpı dokuz artı bir bölü iki. Bir bakın buna ne olacak burası? dokuz çarpı dokuz artı bir on yapar bölü iki. Bunları da yine öğreneceksiniz. Hemen çarpmayın arkadaşlar. Bakın on ile iki ne yapar? beş yapar. beş kere dokuz yine kırk beş yapar. Şimdi şöyle diyorsunuz büyük ihtimalle. Madem formülü vardı, işte niye sadece biz bunu yapmadık? Bunun cevabını da şimdiki soruda göreceksiniz. Yine sorumuzu basit bir şekilde aynı soru yazacağım. Sorumuz şu. dört artı beş artı nokta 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 dokuz sayısını Hem atadan kalan formülle hem de yeni geliştirdiğimiz formülle elde edeceğiz. Bakalım sonuç ne olacak? Şimdi atadan kalan formül diyor ki orta çarpı kaç adet? Şunun sonucunu bulmaya çalışıyoruz. Kaç adet? Ortayı nasıl buluyorduk? Bakın son terim artı ilk terim bölü iki. Kaç adet olduğunu nasıl buluyorduk? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Ben yazarken sıkılmadım. Sizi bilemem. Son terim burada nedir arkadaşlar? dokuz. İlk terim nedir? dört bölü iki. Gördüğünüz gibi. Son terim dokuz. İlk terim dört. Bölü artış miktarı bir ve artı bir. Neden? Çünkü dokuzdan dördü çıkardığınızda ne yapmış oluyorsunuz? Şurayı kaybetmiş oluyorsunuz. Yani dördü kaybetmiş oluyorsunuz hatırlarsanız. Burası on üç bölü iki yapar. Bakın arada hala çarpı var. dokuzdan dördü çıkartın beş. Bölü bir beş yapar. Artı bir de altı yapar. Şu iki ile altıyı sadeleştirin. üç yapacaktır. Ve sonuçta üç çarpı on ve üç. Bakın kafadan yapın. on ayrı. üç kere on otuz ve üç kere üç dokuz. otuz dokuzmuş bunun cevabı. Tamam, yeni formülümüz ne diyordu bize? N, n artı bir bölü iki. Ben bunun formülünü biliyorum. Bir bakıyorum. N yerinde ne yazıyor arkadaşlar? dokuz. Yazıyorum dokuz. dokuz çarpı dokuz artı bir bölü iki. Bakıyorsunuz dokuz çarpı on bölü iki. dokuz çarpı beş ve sonuç yine kırk beş çıktı. Şimdi burada diyorsunuz ki nasıl bir hata var? İşte formül e, bizi ne yapıyor? E, formül size şunu yapıyor. E, çok çok önemli bir şey var. Siz bu formülün algoritmasını, yani siz bunu gel- geliştirirken şimdi yukarı çıkın bir bakın. Ne, ne yapmışız ona bir bakın. Bu formül bize şöyle geliştirdiğimiz yere gelelim. Bakın arkadaşlar, biz formülü geliştirirken hep birden başlamışız. Tamam mı? Buraya iki üç tane yıldız koyabilirsiniz. Özellikle özet yerine yazabilirsiniz. Yani bu formülü kullandığınız her yer nereden başlayacak? Birden başlayacak. Bakın ben size soruyu dört artı beş artı nokta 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 dokuza kadar sordum. Ve siz formülü kullandığınızda bu formül kırk beş sonucunu elde etti. Yani benim istemediğim bir artı iki artı üçü de içine dahil etti. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Bu sayıları toplamını buradan çıkaracaksınız. Bu sayıların toplamı nedir? Ortada gene bak iki var. üç tane sayı var. altı. altı çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Sonuç ne oldu? otuz dokuz oldu. Hani diyeceksiniz ki atadan kalan formül işe yaradı mı? yüzde doksan bu işe yarar.
E, hata da yapmaz. Ama e, bu yeni formülde kullanacağımız yerler var. Hatta sizin bazı soruları çözerken özellikle çözümlü sorularda kullanıyorlar. Sizin de bunu bilmeniz gerekiyor. Yani ben bunu kırk beş buldum ama birden başladığını kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Onun için burada hani buna yine üç dört video daha devam edeceğiz. Çünkü çift sayıları bulacağız, tek sayıların formüllerini bulacağız. Bunun güzel taraflarından biri şu. Bunu siz arkadaşlarınıza anlatırsanız, bakın böyle bir şey var. Ee, anlatırken bunun ustası olursanız artık sırtınız matematikte, fizikte, kimyada, geometride e, yere gelmez diyeyim. Sonraki çalışmada görüşmek dileğiyle.